Hayırlı olsun makinenizi, isterseniz düğmesine basın çalıştırın. Çalışsın.
O zamana ilk startı ben veriyorum. Hayırlı olsun.
Barcelo grubunun Occidental Oteli'ndeyiz. Eski ekonomi ömrünü tamamlanmış olan bulaşık makinesini söktük. Teknik ekibimizle beraber, taşıma grubumuzla beraber şu anda. Bunu söktük. Onun yerine Öztiryakiler 2000'lik bulaşık makinesi yan tarafta duruyor. Onu da şimdi birazdan alıp getirip yerine kurmuş olacağız. Şimdi eski makinemizi söktük, aldık, götürdük ekibimizle. Yeni makinemizi, Öztiryakiler makinemizi getirdik, kurduk. Teknik ekibimiz şu anda kurulum aşamasında. Bunu yerine tam yerleştirdikten sonra çalıştıracağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı seyirler.
Bugün zorlu bir süreç oldu. Yani aslında bizim işimizin içinde en zorlu süreçlerden bir tanesi eski makine, özellikle OBK 2000'li makineler. Eski makineyi söktük, taşıdık ekibimizle beraber. Yeni makinemize Öztiryakiler OBK 2000'i getirip kurduk. Tamamen montajını falan yaptık, çalışır hale getirdik ve bu süreçte de Ali Şefimize de büyük desteklerini, katkılarını aldık. Bundan sonraki süreci de sizden alalım efendim.
Ben her şey için çok teşekkür ediyorum Mutbex ailesine. Biz bu makine almaya karar verdiğimizde, görüşmelerimizde yerinde görmek istediler, geldiler. Bizim mekanımıza göre bir makine getireceklerini söylediler. Bu bizim için en doğru bir adres olduğunu düşünmemize bir sebepti. Bugün makinemiz geldi. Yaklaşık 2 haftalık bir süreç içerisinde süreç çok, çok hızlı ilerledi. 2 haftalık bir süreçte makinemizi bugün kısa bir sürede kurduk. Ellerinize emeğinize sağlık. Burada bitmeyecek.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni makinelerimiz gelecek yakın zamanda. Onlarla da yine görüşeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun makineniz, isterseniz düğmesine basın, çalıştırın. Çalışsın.
O zamana ilk startı ben veriyorum. Hayırlı olsun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.